Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bubbu. Efendim? Nasılsın bugün? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Kıyafetlerin çok güzel. Yeni mi aldın? Evet, yeni aldım. Güzel mi? Çok güzel Bubbu, çok beğendim. Sen temizlenmek ister misin? Bu kıyafetleri almışsın ama kendine temiz olman gerekiyor. Hadi seni banyoya götüreyim. Olur. Banyo yaptır bana. Tamam, gel bakalım. Suyu açalım. Geç bakalım. Kıyafetlerini de çıkaralım. Güzelce bir yıkayalım önce seni. Bubbu, banyo yapmayı seviyor musun? Evet, çok seviyorum. Önce seni güzelce bir yıkayalım. Hadi bakalım, çık banyodan Bubbu. Seni kurulayalım. Kıyafetlerin gerçekten çok güzel. Göz kamaştırıyor. Bayıldım. Ben de bunların aynısını almak istiyorum. Çok güzel. Hadi tuvaletini de yap bakalım. Bugün seninle oyun oynamaya gideceğiz. Ha, gerçekten mi? Ne oynayacağız peki? Sürpriz. Oynayacağımız oyun sürpriz. Önce tuvaleti temizleyelim. Popomuzu da temizleyelim. Ah, kağıt yere düştü. Sonra elimde ellerimizi yıkayalım. Önce biraz ilaç çekelim. Sonra ellerini yıka bakalım Bubbu. Evet. Harikasın Bubbu. Gel bakalım şimdi karnımızı doyuralım. Ne yemek istersin Bubbu? Bilmiyorum ki. O zaman dolaba bakalım. Dolapta ne var? Hmm, sana göre neler var bakalım. Önce bir alışveriş yapalım. Sana kek alacağım Bubbu. Ondan sonra bir tane süt alayım sana. Süt besleyicidir. Ve çabuk büyüyüp gelişmene yardımcı olur Bubbu. Gerçekten mi? Evet. Şimdi balık ye önce biraz. Biraz ekmek ye. Biraz da kek ye. Doydun mu Bubbu? Hayır, biraz daha yemek istiyorum. O zaman biraz süt iç. Bence bu kadar yeterli Bubbu. Çünkü mutlu oldun artık sen de. Hadi gel ağacımızı sulayalım. Bunlara su verelim. Şimdi sana bu su verdiğimiz meyvelerden, yetiştirdiğimiz meyvelerden bir meyve suyu yapalım. Bakalım sana karışık bir mix yapacağım bugün. Her meyveden birer tane koyacağım.
Ve meyve suyumuz hazır. Afiyet olsun Bubbu. Teşekkür ederim. Bizim tavuğumuz nerede? Ah, buradaymış. Merhaba tavuk. Merhaba kıt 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 kıt. Merhaba kıt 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 kıt. Gel bakalım. Bize yumurta verir misin? Tabii ki de kıt kıt. Tabii ki de kıt kıt. Hadi bize yumurta ver de yumurtayı yiyelim biraz. Oh, yumurta çıktı sıcacık. Hop, hemen tavaya. Bubbu, yumurta yemek için hazır mısın? Evet. Ağzını kocaman aç bakalım. Aa! Afiyet olsun Bubbu. Teşekkür ederim. Hadi gel bakalım şimdi. Biraz kitap okuma zamanı. Ko- rahat koltuğumuza otur bakalım. Seni biraz sallayayım. Ah, demek hoşuma gitti. Evet, çok hoşuma gitti. Ha, gözlerim kapanıyor, sanki uykum geliyor biraz. Tamam, uyuma. Dur sallamayı durdurayım seni. Sana biraz kitap okuyayım. Şimdi bugünkü masalımızın adı Kırmızı Başlıklı Kız. Kırmızı başlıklı kız bir gün büyük annesini ziyarete gitmiş. Ama büyük annesine kurt yemiş. Kurt büyük annesini yiyince kıyafetlerini giymiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evinin kapısına gitmiş ve kapıyı çalmış. Kurt kapıyı açmış. Kırmızı başlıklı kız demiş ki, büyük anne, senin kulakların neden bu kadar büyük? Çünkü seni daha iyi bu- duyabilmek için demiş. Peki senin gözlerin neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi duyabilmek için demiş. Peki büyük anne, senin ağzın neden bu kadar büyük demiş. O da demiş ki seni daha iyi yiyebilmek için demiş ve kırmızı başlıklı kız kıza saldırmış ve kırmızı başlıklı kızı yemiş. Hikayemiz bitti. Hadi bakalım baba. İn. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gel bakalım. Şimdi hayır hayır yatmayacağız. Sen niye hemen yatağa geçtin? Gel bakalım biraz dışarı çıkalım. Şöyle kim var kim yok bakalım. Biraz yuvarlanalım. Koşmayı seviyor musun baba? Evet, çok seviyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar merhaba. Buralar çok güzel. Yemyeşil. Hadi biraz oyun oynayalım baba. Oynayalım. Bugün seninle ne oyun oynayacağız biliyor musun? Hayır, bilmiyorum.
Bugün bu oyunu oynayacağız. Aa, bu oyun neymiş böyle? Aynı top, aynı renkteki topları vurursan patlatıyoruz. Şimdi mavi topları, sarı topları patlatıyoruz. Bunu da patlattık. Aynı renkleri vurmaya çalışıyoruz. Eğer bu bölümü geçersek diğer bölüme geçebiliriz. Ay gerçekten mi? Ben oynayabilir miyim? Hadi Bubbu biraz da sen oyna bakalım. Ah, çok güzelmiş. Evet, oyun çok güzel. Şu mavileri atabilirsin. Evet. Sarıları. Açık mavi. Sarı. Aferin Bubbu. Bu oyun çok güzeldi. Bu kadarlık yeter. Şimdi başka bir oyun oynayalım mı Bubbu? Evet, çok isterim. Şimdi Mars'a gidiyoruz ve burayı keşfediyoruz. Buradaki görevlerimiz yıldızları toplamak. Bütün yıldızları toplayacağız. Aa, Bubbu çok çabuk öldün. Hadi şimdi tekrardan başlayalım. Ama dikkat et, buradaki duvarlar geçtiğin ya köprü yıkılabiliyor. Ona göre biraz hızlı geçmelisin Bubbu. Tamam tamam, hızlı geçeceğim. Hadi bakalım, koş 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 koş. Aferin sana Bubbu. Canavarları öldür, yıldızları topla. Aferin sana Bubbu. Bütün yıldızları alalım. Hop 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 hop. Bubbu kafanı niye dağlara taşlara vuruyorsun ya? Uçan dinozoru da öldürdük. Evet. Tırman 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 tırman. Evet, yıldızları topla. Yıldızları topla. Buranın yıldızı benim. Bubbu sen nasıl konuş? Aa Bubbu, o kadar çok konuşursan böyle ölürsün. Bence konuşma da oyuna odaklan. Yıldızları topla. Aa, büyük bir canavar. Şimdi ateş edelim buna. Aa, evet, öldürdük canavarı. Şimdi tekrardan yıldızları toplayalım. Toplayalım yıldızları. Aha, yukarıda yeşil bir zümrütler gördüm. Burayı nasıl geçeceğiz acaba? Bakalım. Aa evet, işte böyle. Ama benim buranın diğerlerini de almam lazım. Nasıl alacağız ki? Kaskımız var mı? Evet. Burayı kır- kıralım önce. Kıralım. Şimdi zıplayalım. Evet, aldık. Bütün duvarları kıralım. Hepsini alalım. Çünkü bu taşlar çok değerli. Bunlar zümrüt. Zümrütler altınlardan daha değerlidir. Hepsini alalım. Bunlarla kendimize yeni kıyafetler, yeni oyuncaklar, yeni eşyalar alabiliriz. Gerçekten mi? Evet, gerçekten.
O zaman daha çok toplayalım. Evet, anahtarları toplayalım. Eğer ka- kapalı bir kapı gelirse oradan geçebiliriz bu anahtarlar sayesinde. Şu an tam iki yüz seksen üç tane altınımız oldu. Bu gayet iyi. Oo, uzaya çıktık ya. Evet, uzaya çıktım. Çok korktum. Bu dinozorlar bizi bir gün yiyecek ama. Hadi hayırlısı. Biraz daha gidelim bakalım. Bu sefer bayağı topladık. Toplamda üç yüz doksan beş tane altınımız oldu. Bu kadar altınla bir sürü kıyafet alabiliriz. Bubbu, sana yeni kıyafetler alacağım. Düğüne gitmelik kıyafet. Oyun oynamak için kıyafet. Okul için ayrı kıyafet. Her yer için ayrı bir kıyafet alacağım sana Bubbu. Gerçekten mi? Tabii ki de gerçekten. Çünkü sen benim kıymetlimsin, değerlimsin. Bak, Mars'a çıkarttım seni. Her şeyi senin için yapıyorum Bubbu. Teşekkür ederim. Rica ederim Bubbu. Sen yeter ki iyi ol. Her şey yoluna girer Bubbu. Ama çok iyi oynadık. Bayağı ilerledik. Bu yeşil sulara düşersek bizi eritebilir. O yüzden çok dikkatli geçmemiz gerekiyor. Bu canavar... Aa, canavar bizi öldürdü. Bubbu, sen çok oyun oynadın bugün. Sanki biraz yoruldun. O yüzden uyku vakti Bubbu. Ama ben biraz daha oyun istiyordum. Hayır hayır, yarın yine oynarız. Hadi gel bakalım yatağına geç. Bana bir öpücük ver. Hadi bakalım. Işıkları söndürüyorum. Perdeyi de indiriyorum. <laughs> İyi geceler Bubbu. Hadi yavaş yavaş kapat gözlerini. Tatlı rüyalar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup video